Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlere İslam felsefesindeki kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz İslam felsefesinde bazı felsefi görüşler. Şimdi bunlardan birincisi neymiş? Tasavvuf. Tasavvuf dediğimiz şey Tanrı'ya sezgi ve aşk yoluyla ulaşılabileceğini söyler. Tasavvuf düşüncesinde insan değerli bir varlıktır. Çünkü insan özgürdür ve kendisini geliştirebilir. İnsanla Tanrı birdir. Tanrı insanda dile gelmiştir. Tanrı'ya ulaşılabilmesi için önce olgunlaşır, geçici varlıklardan kendisini sıyırır ve kalıcı özlere yönelir. Böylece aşama aşama Tanrı'ya varmış olur. Yani tasavvuf dediğimiz şey kişinin Tanrı'ya ulaşması. Hani tasavvufu bir insan deriz. Tasavvufa ulaşmış, ulvi bir insan, uhrevi bir insan dediğimiz kişiler kimlerdir? Tasavvufa ulaşmış, yani Tanrı'ya ulaşmış, en azından ulaşmaya çalışmış kişilerdir şeklinde söyleyebiliriz. Başka bir İslam felsefesindeki görüş ise kelamdır. Kelam, İslam dininin çeşitli felsefe, inanç ve mezheplere karşı savunulması gereksiniminden doğmuştur. Din sorunları sadece akılla çözülmeye çalışırlar. Kelamcıların Mütezile adı verilen koludur. Akıldan çok inanca önem verenlerse Eş'ari adını almışlardır. Mütezile dediğimiz şey neydi? Davranışı insan istediği için kendi davranışını oluşturan, imkanı ise yaratan Allah'tı. Yani dolayısıyla insan davranışlarından sorumluydu. Yani ahlak felsefesindeki indeterminizm kavramını savunan bir görüşü varmış kelamcıların. Başka bir İslam felsefesindeki görüş işrak, yani bir diğer adıyla nur felsefesi. Nur felsefesi dediğimiz şey hem aydınlanma hem de aydınlatma anlamına geliyor. Öyle bir sezgidir ki demişiz, insanın içine bir güneş gibi doğar. Yani bir filozofun, bir felsefecinin filozof diyebilmemiz için önce kendini aydınlatması, sonra çevresindekileri aydınlatması gerekli. Yani onun önce bütün fikirleri, görüşleri öğrenip benimseyip o yaşam tarzını benimsemiş olması gerekli ve daha sonra çevresindeki insanları da bu görüşle aydınlatması gerekli ki biz onlara diyelim çevremizde güneş gibi doğduklarından bahsedebilelim sevgili arkadaşlar.
Bir başka felsefi görüşümüz ise Meşai felsefesi. Meşai felsefesi dediğimiz şey mantık ve matematiğe dayanan akılcı ve rasyonelci bir görüş. Yani daha çok bilim kısmına kayan, yani matematiğe yöneldiğimiz, mantık konularına yöneldiğimiz bir görüş, ele alabildiğimiz bir görüş tarzı. Bunu da neyle yapacağız? Matematik ve mantık dediğimiz zaman akıldan başka bir şekilde kullanmamız mümkün olmayacaktır sevgili arkadaşlarım. Başka bir görüşümüz ise Eşariye felsefesi. Eşariye felsefesi dediğimiz şey insan aklının sınırlı, duyularınsa yanıltıcı olduğunu savunan bir sistemmiş. Burada Eşariye felsefesine göre demişiz ki insan aklını aşan tanrısal gerçek sadece iman yoluyla bilinebilir. Akıl ise imanın yardımcısı olabilir. Yani buradaki amacımız bazı bizlerin anlamasına yönelik, anlamamıza yönelik sıkıntı olabilecek durumlar vardır. Mesela bize soruyorlar, Tanrı'nın varlığını bize kanıtlayın. Hani şuradadır, buradadır şeklinde bir kanıt sizlere gösteremeyiz. Buna ancak nasıl ulaşabiliriz? İman gücümüzle. Yani yarattıklarından, efendime söyleyeyim kendi yaratılışımızdan, gördüğümüz şeylerden anca Tanrı'nın varlığını kabul edebiliriz. Yani bu görüşe Eşariye felsefesi diyoruz. Anca buna nasıl ulaşıyormuşuz? İmanla. İmanı kullanırken neyi kullanmamız gerekli? Aklımızı kullanmamız gerekli. Aklı kullanarak mantıklı açıklamalarda bulunarak diyeceğiz ki Tanrı'nın varlığı şunlardan, şunlardan, şunlardan dolayı kanıtlanabilecek bir boyuttadır diyebilelim. Başka bir felsefi görüşümüz ise batınilik. Batınilik dediğimiz şey İslam'da Kur'an ayetlerinin görünür anlamlarının dışında daha derinde gerçek anlamlarının bulunduğunu savunan bir yaklaşım biçimiymiş. Yani bizler nedir? Çoğumuz Kur'an okumayı biliriz ama bunu tam anlamıyla nedir? Bilmiyoruz. Hani okuyoruz, Arapçasını öğrenmişiz ama tam anlamıyla oradaki yazılan kelimeleri bilemiyoruz. Eğer ki bunu öğrenmek istiyorsak batınilik felsefesi, batınilik düşüncesine yönelmemiz gerekli. Yani araştırma yapmamız gerekli. Okuyoruz, hani bunun anlamı nedir, çıkarımı nedir, buradan ne sonuç bize vermek istiyor, ne anlatmak istiyor. Bunların hepsini açıklayan neymiş bizlere? Batınilik felsefesiymiş. Başka bir görüşümüz ise sevgili arkadaşlar dehriye, yani materyalist bir görüş. Burada materyalizm neydi? Maddeciydi. Varlığın ne yapıyorduk? Varlık felsefesinde varlığı bir madde olarak görüyorduk. Yani dokunabildiğimiz, görebildiğimiz, hissedebildiğimiz var olan şeyler neydi bizim için? Materyalistti, maddeci bir görüştü.
Aynı şekilde dehriyede materyalist anlamına geliyormuş İslam felsefesinde. Buradaki anlamı ise varlığın maddeden geldiğini savunacakları olacak bizlere. Burada neyden bahsedeceğiz? Tanrı'nın varlığını kabul etmezler. Çünkü neden? Bunlar maddeci. Adam görmediğim, bilmediğim bir şeyin gene ne diyecek? Kabul edemem. Bana illaki göstereceksiniz. Ben ona ancak o şekilde uyuyacağım şeklinde bir görüşe sahipler. Başka bir görüşümüz ise naturalistler, yani bir diğer adıyla tabiyyun görüşü. Burada da her şeyi doğa içinde gören bir anlayıştır. Bilginin duyu organları yoluyla elde edildiğini savunurlar. En büyük temsilcisi ise Razi'ymiş. Yani naturalistlerden kastımız hani naturalizm, doğal. Hani deriz ya naturalist, çok doğal çalışmış. Olduğu gibi evrenle, Tanrı'yla evreni bir tutmuş. Yani Tanrı evrendedir görüşünü savunmuştur. Yani bir nevi bunlar ne olarak karşımıza çıkıyor? Panteizm görüşünü savunanlar olarak çıkıyor. Panteizm neydi? Tanrı ve evreni bir tutan görüştü değil mi? Yani burada da gene her şeyde doğada bir şeyler görüyorsak bu nasıl bir yaklaşıma bizi yönlendirecek? Naturalist bir yaklaşıma yönlendirecek sevgili arkadaşlar. Başka bir görüşümüz ise İhvan-ı Safa. İhvan-ı Safa dediğimiz şey ise bir tür felsefe ansiklopedistleri olarak bilinirler. Tüm ilimleri bir araya toplamaya çalışmış ve insanın erdemli bir hayat sürmesi gerektiğini savunmuşlardır bunlar. Yani bu insanlar bütün felsefi görüşleri bir yere toplamışlar ve insanın erdemli bir şekilde hayat sürmesi gerektiğinden bahseden bir görüşmüş İhvan-ı Safa. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük dersimize de burada son veriyoruz. Görüşmek üzere.